Sevgili arkadaşlarım merhaba. Oscar ödül törenine iki günden az bir zaman kaldı. Burada artık en iyi yönetmen, en iyi film başta olmak üzere kimin ödüle uzanacağı, ödüllere uzanacağı konuşuluyor. Benim en iyi film dalında aday olan on tane filmin yedisi ile ilgili videom burada kanalımda mevcut şu anda. üç tane filmle ilgili inceleme videosu çekemedim. Onları da izledim. Gerçi bir tanesinin yarısını izledim. Dune, Drive My Car ve Nightmare Alley filmleriyle ilgili içerik paylaşımı yapmamıştım sizlerle. Dune'un görsel ve işitsel adaylıklarda iddialı olduğunu ve bunlardan birkaçını alabileceğini düşünüyorum. Drive My Car'ın en iyi filmden ziyade en iyi yabancı film dalında ödüle uzanabileceğini, burada şansının yüksek olduğunu düşünüyorum. Nightmare Alley filmini ise yarısında bıraktım. Benim belki bana hitap etmediği veya bana ben beğenmediğim için olabilir veya o andaki psikolojimden dolayı olabilir. O yüzden onunla ilgili bir görüş bildirmeyeceğim. Ben Belfast filmi ile ilgili hem size bir duyuru yapmak hem de bu ikinci videosunu paylaşmak istiyorum. Belfast filmi arkadaşlar bugünden itibaren vizyona giriyor. Bu filmi Oscar almadan önce mutlaka izleyin. Çok iyi oyunculuklar, çok iyi sinematografik açılar, kamera açıları, inanılmaz güzel müzikler, inanılmaz güzel bir şarkı ve başta Buddy olmak üzere ortaya koyulmuş çok güzel performansları bu filmde izleyebilirsin. Oldukça da güzel bir hikayesi var. Belfast'ta işçi bir ailenin ve onların küçük çocuğu Buddy'nin gözünden hem yaşanan iş çatışmalar hem de bir ailenin geri planda ekonomik olarak, sosyal ve psikolojik olarak içinde bulunduğu ortamı ve ülkesini, şehrini bırakmak ve kalmak arasında yapması gereken zor tercihi anlatan güzel bir film. Zaman zaman yüzünüzü gülümseten, hatta çoğu zaman yüzünüzü gülümseten, bazen gözlerinizi dolduran ve aslında veda sahnesiyle de her seferinde Coda'da da aynısı oldu. Beni hüzünlendirmeyi başaran bir film oldu. Ben bu filmi arkadaşlar söylediğim gibi sanırım dördüncü kez izledim. Coda filmini de üçüncü kez izledim. Bu arada bu videomda en iyi film dalında ve dilim döndüğünce diğer dallarda favorilerimi söyleyeyim. En iyi film dalında kesin favorim Belfast. Ben onun ödül almasını isterim. İkinci sırada King Richard var. Üçüncü sırada The Power of the Dog ve dördüncü sırada Coda filmi var. Bu dört filmden bir tanesi alırsa ki özellikle Belfast ya da Coda alırsa çok mutlu olacağım arkadaşlar. En iyi erkek oyuncu dalında benim tek favorim Will Smith. Benedict Cumberbatch de güçlü bir aday ama Will Smith'in almasını isterim. En iyi yardımcı kadın oyuncu dalında Judi Dench'in almasını, uzanmasını isterim ama çok güçlü adaylar var. En güçlü Şampiyonlar Ligi gibi bir, gibi bir liste olmuş burası. En iyi yardımcı erkek oyuncu da Troy Kotsur veya Ciarán Hinds'ten bir tanesinin almasını isterim ama burada Jesse Plemons, J K. Simmons ve Kodi Smit-McPhee gibi çok önemli adaylar var ki Kodi Smit-McPhee The Power of the Dog filmindeki performansıyla buraya yakın diye düşünüyorum. Onun dışında en iyi kadın oyuncu da diğer filmleri izlemedim ama ben bu Olivia Colman konusunda biraz taraflı davranacağım. Olivia Colman'ın almasını isterim sevgili arkadaşlarım. En iyi yönetmende de bence çok büyük bir sürpriz olmayacak ve Jane Campion'a gidecek diye düşünüyorum. Diğer belli başlı adaylıklar bunlar. Ben söylediğim gibi Belfast filmini vizyonda da sinemada da izlemenizi tavsiye ederim. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.